Merhaba arkadaşlar, günaydın herkese. Bugün videoyu sabah çekiyorum. Böyle afilli bir video olmayacak. Normal sıradan kendime kahvaltı yapıyorum. Bunu da çekmek istedim. Hazırlıyorum daha doğrusu. Yumurta kapama yapacağım. Gerekli malzemeler benim tavama göre 3 tane haşlanmış yumurta, 1 tane domates, 2 tane küçük çarliston biber, yarım soğan, domates, 2 diş sarımsak, <clears throat> herhangi bir eriyebilen peynir, kaşar peyniri olabilir, dil peyniri olabilir vesaire. İnce ince doğranmış sucuk. Aslına bakarsanız yani bu olmasa da olur. Yani malzemeleri değiştirebilirsiniz. Mesela burada kapya biber kullanabilirsiniz. Az biraz salça kullanabilirsiniz. Mantar kullanabilirsiniz ya da bunu çıkartabilirsiniz. Size kalmış. O yüzden şimdi ben yumurtalarımı haşlıyorum burada 3 tane. Şimdi onların kabuğunu soyacağım ve pişireceğim. Yumurtalarımızı da böyle ortadan bölüyorum. Karabiber ve tuzumu ekliyorum. Şimdi bir ağzını kapatıp domatesin suyunu salmasını sağlayacağım. Domateslerim eridi. Şimdi üzerine hafiften bir peynir gezdireceğim böyle.
Altını kısıyorum. Yumurtalarımı ekliyorum. Kalan peynirimi de üzerine ekliyorum. Ondan sonra üzerine maydanoz ekleyip ağzını kapatıyorum. Bir 5 dakika kadar böyle pişecek. Ve yumurta kapamam hazır. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Biraz değişik kahvaltı olsun. <laughs> Bugün de her gün aynı şey menemen olmaz. Bu da aslında menemenin biraz farklı türü diyebiliriz. Umarım seversiniz. Doku testi yapmama gerek yok diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, beni desteklerseniz çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi ve güzel bakın. Görüşürüz sonraki videolarda.